Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Önder dostumu tekrardan ziyarete geldik.
Hoş geldin Erhan'cığım.
Hoş bulduk. Nasılsın Önder? İyisin inşallah.
Çok şükür bildiğin gibi.
Allah iyilik versin.
Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Çok şükür.
Herkese selamlar.
Yuvar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle ufak bir kendimden bahsedeyim. Yaşım 37, 38'e geliyorum. İsmim Önder. Çocukluğumdan beri kuş besliyorum. Oyun kuşuna hizmet ediyoruz daha çok. Bu ara uçumumuz yok. Keşke isterdim ki aslında Erhan'la biz o zamanlardan beri tanışıyoruz.
Evet.
Tır garaj dönemlerimden beri tanışıyoruz. Keşke o zaman da bir video yapsaydım.
Keşke.
Ben tır garajında çok güzel uçumlar yapıyordum arkadaşlar. Şimdi bir 6-7 aydır uçumumuz yok.
Evet.
Bu dönemde işte yavrular aldık. Üretimler yapıyoruz. Kuşlarımızı muhafaza ediyoruz. Elimizde tutuyoruz. İnşallah yakın zamanda tekrar uçuma kavuşacağız. Nasıl yapalım istersen kuşlarımızı gösterelim.
İnşallah. İstersen kuşlarımıza bakalım aynen.
Anlatalım. Ben bir yandan yemleyeyim onları.
Hı hı.
Bugün yemlemelerini yapmadım.
Burada sadece dişiler mi var şu an?
Burası erkekler Erhan.
Erkek.
Ayırdım ben şu anda, biliyorsun hastalıkla geçirdik. Birazdan ondan da değiniriz. Böyle karışık ve buğday veriyorum kuşlara arkadaşlar.
Hı hı.
Gösterelim istersen Erhan.
Çoğu arkadaş da zaten soruyor bana nasıl yemleme yapıyorsunuz, yem nasıl veriyorsunuz diye. Sana zahmet anlatırsan daha iyi olur.
Bu buğday olarak makarnalık buğday kullanıyorum.
Hı hı.
Kış dönemlerinde karışık da ekliyorum. Karışım da şu şekilde. Şöyle gösterelim.
Evet.
Güzel.
Hı hı.
Yani yemde dikkat etmemiz gereken ilaçlı yem olmayacak. Yani aldığınız yem genelde Anadolu'da herhalde daha çok böyle tarım ilaçları falan kullanılıyor.
Evet.
Bozulmasın, uzun süre muhafaza edilsin diye ilaçlı yem almayın arkadaşlar. Yem taze olacak, kokmayacak. Ona çok dikkat edin, yem önemli. Şimdi kuşların yemlerini verelim.
Maşallah.
Gel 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 gel.
Arap baba buydu herhalde.
Arap babayı yakından gösterelim. Bir saniye, şunu ben bir bırakayım.
Olur.
Benim kuşlarım ana soy olarak Araplar arkadaşlar. Yani şöyle bakın. Bu bizim Arap babamız.
Maşallah.
9 yaşında.
Maşallah.
Benim kuşlarımın atası diyebilirim arkadaşlar. Benim de gözümün bebeği olur. Maşallahları alalım.
Maşallah.
6 senedir Araplara hizmet ediyorum. Onun haricinde bir de miskilerimiz var. Şöyle onu da göstermiş olayım.
Hı hı.
Bu da efsanelerim dediğim kuşların babası. Ben bu miskiyi Araplardan çıkma dişi dumanlımla vurdum. Yani efsanelerim dediğim kuşları ürettim arkadaşlar. Şöyle kuşları çek istersen.
Tamam.
Burada hediye kuşlar var.
Arap görünenlerin tamamı bizim kendi soyumuzdan. Maviler, sinekli sabunlar, miskiler çeşitli eşim ve dostumdan hediye gelen kuşlar. Buradaki Araplar ve miskiler benim kanım. Bir de çakmaklı benim kanım.
Tamam.
Diğerleri hep hediye kuşlar. Burası erkekler bölümü. Şimdi bir yan salmaya geçelim istersen. Şöyle karışık alıyorum. Buğday alıyorum. Bunları karıştırıyorum. Sadece karışık vermiyorum. Kış döneminde karışık da veriyorum ama yazın sadece buğday veriyorum.
Hı hı.
Burada da dişiler ve yavrular var.
Maşallah hepsi kıpır kıpır.
Kuşlarımız uçmayı özledi. Yeni bir hastalık geçirdik burada.
Hı hı.
Yeni bir hastalık geçirdik. Onu da arkadaşlara gösteririz, anlatırız.
Ala yumurtlamış herhalde.
Şu an... Ha?
Ala yumurtlamış herhalde.
Ha, yumurtlamış mı?
Heh. Onu göstereyim ben size.
Evet. Şu an dişiler erkekler ayrı, kuşlar yumurtlasa da dişiler bazen yine yumurtluyor. Ben onları alıp haşlayıp civcivlerimiz var. Onları da gösteririz. <laughs> Haşlayıp onlara yediriyorum. Burada dişiler ve yavrular var dediğim gibi. Bir hastalık geçirdik. Çok şükür hastalığımız geçti. Ama maalesef 3 tane kuşumuzu sallabaş etti. Bunların detayları benim YouTube kanalımda da var.
Hı hı.
Bakın sallabaşlardan biri bu. Bu Eren dostumdan hediye.
Hı hı.
Bu kötü durumda değil. Bu kendi yemini yiyebiliyor. Şöyle dişi bir kuş. Ama çok şükür yani gördüğünüz gibi şu anda hastalığı biz atlattık. Ne yaptı? 3 tane kuşumuzu sallabaş yaptı. Onları da istersen gösterelim Erhan.
Olur olur. Sana zahmet gösterelim.
Gel şöyle.
Bir de bilmeyen arkadaşlara anlatırsan çok iyi olur.
Arkadaşlar görsün.
Nasıl bir uygulama yapıyorsun? Soran olurlarsa.
Şimdi bu iki kuşumuz, istersen yakın çek bunları.
Tamam.
Yemini yiyemeyecek durumda. Arap dişi yavru ve dumanlı yavru. Bunlar ben normalde kimyasala karşıyım. Yani doğal yöntemlerle, istersen bu tarafa geçelim.
Hı hı. Tamam.
Arka plan olsun. Doğal yöntemlerle iyileştirmeye çalışıyorum ama şimdi o iki kuş da maalesef sarımsak, işte bu ense tüylerini yolma ve sarımsak fayda etmedi ama ilk gösterdiğim orada yem yiyen dişi de fayda etti.
Hı hı.
Bu ikisinde fayda etmedi. Ben de şimdi burası benim eczacı dolabım, onu da gösterelim.
A'dan Z'ye her şey var burada.
Evet, burada gerekli olmazsa olmaz ilaçlar var. Eptantoin kullanıyorum o iki kuşa.
Hatta bugün başladım. Kendi kanalımda da gün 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 çekip kuşların aşamasını tek video halinde paylaşacağım.
Hı hı.
Bugün ilk şeyine başladım. Bu salabaş kuşu düzeltiyor. Ama şöyle bir sıkıntı var.
Tamam.
Kanalımda ben onu daha detaylı anlattım. Yani sizlere de anlatayım. Kısır etme ihtimali var kuşu. O yüzden ben mümkün olduğunca bundan uzak durmaya çalıştım. Ama o iki kuşta maalesef kullanmak zorunda kaldım onu. Rondizolümüz var. Bunlar biliyorsunuz mantar ilacı. Yani olmazsa olmaz ateş düşürücü. İşte yavru hapım var. Ornimix solunum yolları için.
Bu yavru hapını ben de merak ediyorum ya. Senin videolarda görüyorum.
Bu çok güzel. İstersen açılmış var. O şey kapalı, o hiç açmadım.
Açık kapalı mı? Tamam.
Açılmışını göstereyim. Bir saniye.
Hı hı.
Birçok yavru hapı kullandım. Ben bunu kullanana kadar, yani reklam yapmıyoruz arkadaşlar. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Bu tamamen aynen tavsiye ve bilgi için söylüyoruz bunu.
Bilgi amaçlı.
Ben bunu kullanana kadar bütün yavru haplarını aşağı yukarı aynı diyordum. Ama bunu kullanınca farkını gördüm. Bu harika. 3 faktör diye geçiyor. Böyle 3 renk. Bu 3 rengi de ayrı ayrı. Biri protein, biri vitamin, biri kalsiyum hapı.
Şeyi merak ediyorum ben, sorayım. Bu kalsiyum olan var ya. Bu kuşlarda nasıl diyeyim ben sana?
Evet.
Yumurta felci oluyor ya.
Hı.
Bunlara etki yapıyor mu acaba?
Yumurta felcine değil de yumurta kabuğunun gelişimine etki yapıyor.
Hı hı.
Yumurta felcine daha çok D vitamini uyguluyoruz biz.
Tamam.
D vitamini eksikliğinden olur yumurta felci genelde.
Hı hı.
Yani güneş görmeyen kuşlarda çok görürüz veya az güneş gören. Yani yumurta felcinin asıl çözümü D vitamini takviyesi.
Aynen.
Hani çok ağır geçiyorsa dekort.
Çünkü onu da çok saran oluyor. Sana zahmet arkadaşları bilgilendirelim.
Mesela bir dişi kuşumuz var. Her yumurtlayışında yumurta felci oluyor diyelim.
Hı hı.
Eşleşmeye başladı ya. Hani anlıyoruz ki birkaç gün içinde yumurtlayacak. Bu dekorttan kullanıyoruz. 2 gün bu kas gevşetici. Bakın mesela ben bir yarım kullanmışım, yarısı duruyor.
Hı hı.
Bunu yarım yutturuyoruz 2 gün. Yani kuş yumurta felcine girmiyor. Kasları rahatlıyor. Yani bu rahatlatıyor. Dekort. Şöyle gösterelim net bir şekilde.
Eczaneden alıyorlar bunu herhalde.
Eczaneden aynen.
Tamam.
Onun için de bunu kullanıyoruz. Onun haricinde Mohikan süs güvercinlerimiz var.
Bunları da gösterelim.
Bunlar hediye, sağ olsun benim çocukluk arkadaşım Ersan dostum var. Böyle ben biraz böyle süs güvercinlerine merak saldım.
Maşallah.
Bunları o bana hediye aldı.
Çok güzel bunlar.
<laughs>
<laughs> Çok güzeller.
Henüz yumurtlamadılar. Bakalım onlardan da yumurta bekliyoruz. Onun haricinde böyle sultan tavukları falan var.
İnşallah.
Civcivleri ve tavukları var. Bunları da burada ürettim. Kuluçka makinamız var.
Hı hı.
Ufak bir tane. Buzdolabının üstünde şu an. Onu ben paketledim, kaldırdım.
Yani yumurta olarak geldi bunlar. Kuluçka makinesine attık, civciv çıktı. Böyle bunlarla yani bir hobi amaçlı eğleniyoruz diyeyim. Bu ara uçumda yok ya.
Maşallah.
Yani kendimizi oyalıyoruz, hobi yapıyoruz. Yani böyle Japones bir dişi muhabbet kuşumuz var.
Burada
Çok güzel. Onu da öyle hobi amaçlı aldık. Yani burada bir çift muhabbet kuşumuz var. Onların yavruları var. Şöyle gösterelim ama herkes bir maşallah yazsın.
Gösterelim mi? Nazar değmesin. İnşallah.
Önce bir herkes maşallah yazsın arkadaşlar. Şöyle bakın. Çek Eren, arkadaşlar görsün. Diptelerdir.
Oo, kocaman olmuş bunlar ha. Evet.
Şöyle dur. Heh. Şöyle bir maşallahları alalım.
Maşallah.
<laughs> Valla güzel dostlar. Üretim güzel. Hayvan üretmek, bu hobilerle uğraşmak. Herkese tavsiye ediyorum. Tabii ki genç kardeşlerimiz ne güzel ötüyor bak, duyuyor musun?
Evet.
Çok güzel bir ötme şey var. Şimdi yaklaştın ya, sustu. Genç kardeşlerimiz önceliği okuluna verecek ve işine verecek. Boş vakitlerimizde bu hobilerle uğraşacağız. Onun haricinde böyle
Maşallah.
daha detaylı, mesela benim kanalımda da daha detaylı videolar var arkadaşlar. Hani bilmeyenler, takip etmeyenler varsa kuşlarımızın eski oyun videoları, işte genel bakım, hastalık, uçum, hepsinin videoları benim kanalımda da var. Takip etmek isterseniz beklerim.
Hı hı.
Erhan'a da tekrardan hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Vallahi emeklerine sağlık. Her şey çok güzel. Kuşlar çok güzel. Sistem çok güzel.
Eşhaneleri de anlatalım mesela.
Anlatalım.
Bu eşhaneler de yeni geldi. Güzel bir abiyle tanıştım ben.
Hı hı.
Bunları o hediye etti bana. Harika eşhane. Bunlardan çok memnun kaldım.
Çok güzel.
Yani şöyle gösterelim.
Büyüklüğü falan da çok güzel. Benim eşhanelerimden falan büyük bunlar. Bayağı kullanışlı.
Gel istersen Eren.
Benimkiler bir tık ufak oluyor. Bayağı bir ufak.
Arkadaşlara da onu da anlatmış olalım. Bakın böyle tabanı kendinden telli sistem. Çekmeceli. Yani temizlik yapacağınız zaman arkadaşlar kuşları çıkarmıyorsunuz. Yumurtalığı çıkarmıyorsunuz. Suluğu, yemliği çıkarmıyorsunuz. Sadece saklama alanı durmuş arkadaşlar. Video durdu. Saklama alanı dolmuş. Tellerden bahsediyordum.
Evet.
Yalnız bu tellerin, o tabandaki teller var ya, onun boyutları var. Mesela şu ince tel, yakından gösterelim Eren istersen. Şu ince tel olursa bunlardan dışkı geçmiyor, zor geçiyor. Ama bu gözlerin bir tık büyüğü oradaki. Ondan ben çok memnun kaldım mesela. Buradan da Uğur abiye selam olsun, izliyorsa eğer.
Aleykümselam. Bizden de selam olsun abiye.
Çok güzel, çok memnun kaldım. Hani kafanızda tasarlarsanız, eşhane hani düşünüyorsanız bu sistemi tavsiye ederim arkadaşlar. Ölçüleri ise, ölçülerini de merak edenler olacaktır.
Muhtemelen.
Yani genişliği 1 metre, iç derinlik 50, yükseklik 50. 1, 50, 50. Çok kullanışlı, çok güzel, tavsiye ederim.
Valla Her şey çok güzel.
Konuş konuş, alış bunlara.
Kuşlar çok güzel, mükemmel. Önder dostumuzun sistemi çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ziyaret ara ara
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Önder dostumun tüm emeklerine sağlık. Eşhaneleri çok güzel. Muhabbet kuşları çok güzel. Kendi kuşlarını zaten hepiniz biliyorsunuz. Çok güzel kuşlara emek veriyor. Tavukları güzel. Sistemi çok güzel.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin.
Bizi ağırladığı için de çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah ara ara zaten geliyorum. Yine geleceğim.
Yine beklerim. Yine beklerim her zaman.
İnşallah Önder dostum da yakın zamanda yine gelecek bizi ziyarete İnşallah.
Yine gelirim aynen. Aynen.
Şimdilik videomuzu bitiriyoruz. Size zahmet beğeni yaparsanız seviniriz. Yorum yapın. Önder dostumu da takip ederseniz Oyunkuşu Önder olarak bizi sevindirirsiniz. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun.
Herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.